Evet, merhaba sevgili dostlarım, arkadaşlarım, evime kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şükür kavuşturana. Evet, bu güzel sabahta sizlerle birlikte olmak gerçekten çok mutlu. Kahvemizi içmeden kapattık. Güzel başaklar için ay yükselen güneş burcu başak olan güzel kardeşlerim, bu güzel kahve falı sizlere gelsin. İnanarak dinleyen bütün güzel kardeşlerimize gelsin. Güzel kardeşlerim, sizlerin mutlu olması için, bir tebessüm etmesi için buradayım. Evet, biliyorsunuz ücretli bakım yapmıyorum. Sadece ve sadece sizler için buradayım. Güzel enerjilerimi, uğurlu enerjilerimi sizlere göndermek için buradayım. Siz de güzel bir desteğinizi unutmayın. Abone, beğeni yapmayı unutmayın ki benim motivasyonum daha da yukarılara çıksın. Evet, ben her zaman sözlerimin arkasındayım. Vakit saatinizi bekleyin. Acele etmeyin. Bazı şeyler kişiden kişiye göre değişiyor. Kimine göre olmakta olacak. Yakın zaman, biraz daha yakın zaman. Hiç yani hiç kimse de demesin ki ben kahve falı bakıyorum. Şu eğer rakam çıkmadığı müddetçe hani bir haftalık kurşun da öyle, tarot da öyle, bakla su falı hepsi. Hepsinin vakit saati var. Kişiden kişiye değişiyor. Ha şöyle bir şey olur. Özel bakım yaparım. Biraz daha net bir şeyler söylerim rakam olarak. Ama bu herkese olduğu için kalbinize dokunan, güzel olan şeyleri alın. Beğenmediklerinizi evrene gönderin gitsin. Evet güzel kardeşlerim. Şimdi güzel niyetlerimizi edelim. Şöyle neyse halimiz diye şöyle bir kaldıralım bakalım. Neler bekliyor güzel başakları, güzel pratik başakları. Bakın bir şey sanki böyle bir anne çocuk böyle bir mutluluğu, bir kutlaması gibi böyle bir arada böyle nasıl bir sarılma var. Evet, kavuşma var. Çok uzun zamandan beri görmediğiniz evladınıza kavuşabilirsiniz, kardeşinize, çok değerli arkadaşınıza, sevdiklerinize kavuşabilirsiniz. Öyle güzel bir kavuşma var ki çok güzel, mutlu oluyorsunuz. Bir de bir şeyin anahtarı sizin kafanızda. Devamlı bu anahtar hiçbir zaman çıkmıyor güzel başaklar. Evet, bu kafanızda, karşınızda bu konuyla ilgili hani belki böyle nasıl diyeyim evinizde kentsel değişim olabilir ya da eviniz böyle hani şöyle değişim gerektirebilir. Daha güzel modern ev düşünebilirsiniz gibi gibi gibi, yani kişiden kişiye değişebiliyor. Bunu hani her yerden izlendiğini için bunu siz karşılıklı eşinizle yani biraz tartışarak, biraz şey ederek konuşuyorsunuz. Devamlı gündeminizde bu. Yani bunu bir türlü bir orta noktaya koyamıyorsunuz. Fakat güzel haberleriniz gelecek, güzel ferahlanmalarınız gelecek. Yani bunun yüzünden hiç tartışmaya da hiç de gerek yok. Zaten güzel şeyler size gelecek. Şanslısınız, şanslı dönemlerinizdesiniz. Mutlu bir haber alacaksınız. Bu haberden sonra gerçekten gayet de güzel olacaksınız, mutlu olacaksınız.
SA isminde, soy isminde SA olan güzel kardeşlerim bu mutluluğun içinde daha da çok şey yapacaklar, hani faydalanacaklar. Bir yuva kurma olayı var. Nasıl diyeyim? Belki bekar başaksanız karşı taraftan şey bekliyorsunuz, hani teklif bekliyorsunuz. Evli başaksanız da evladınızla ilgili bir konu gündeme gelebilir. Her şekilde de ferah, aydınlıklı, güzel haberler gelecek. Bir birincilik, bir konu hakkında bir haber alacaksınız. Bu haberden sonra gerçekten birincilik, yani başarı sizde olacak. Gerçekten zirve ya sizde olabilir ya işinizde ya da evladınızda, ama bu birincilik size gelecek güzel kardeşlerim. Başarı size gelecek. Evle, arsayla ilgili ya da imza ile ilgili bir konularda tereddüt ediyorsunuz ama her şekilde de gerçekten size artısı olarak gelecek. Hiç de tereddüt etmeyin. Zaten böyle araştırıp sorup soruşturduktan sonra da çok güzel bir şekilde size karlı olarak döneceğini göreceksiniz güzellikler. Evet bakın güzel bir dönemdesiniz, güzel bir gerçekten ferahlanmadasınız. Yani nasıl diyeyim, artık özgürlüğüm, özgürüm diyorsunuz. Sizi tutan, sizi sıkan, sizi hani ayağınıza dolanan kişileri de artık atacaksınız. Hani nasıl diyeyim, mecbur sizi hani böyle bakmaya mecbur olduğunuz ya da size baskı yapan kişi gibi gibi yani o kişilerde artık şöyle silkeleneceksiniz, atacaksınız, yolunuza güzel bir şekilde devam edeceksiniz. Ve fincanımızın içinde de şöyle diyelim, etrafında aydınlanmalar var ama siz bunu göremiyorsunuz. Siz kendi kendinizde dediğim gibi bir şeyleri kafanızda çok yoruyorsunuz. Yormayın güzel kardeşlerim. Yani çok acayip kendinizi şu ara o kadar bunaltmışsınız ki bir konu hakkında, hatta belki birkaç konu olabilir. Hiç de yormaya hiç gerek yok. Çünkü gerçekten bakın aydınlıklar var, siz onu görmüyorsunuz. Kendi kendinize karartıyorsunuz. Kendi kendinize stres yapıyorsunuz, sıkıntı yapıyorsunuz. Kendinizi rahat bıraksanız her şeyin ileride bakın gördüğünüz gibi her şeyin ferahladığını, rayına girdiğini göreceksiniz güzel kardeşlerim. Hiç şey yapmayın derim size. Aynı şekilde bakın bir kuş bir yerde hani nasıl diyeyim, bakın şurada da iki kişi bakın gelin damat gibi, yani böyle yeni evliler gibi ya da yeni evlisiniz de ya da sevdiğiniz kişiyle bir bakın yine aynı şekilde şurada da çıktı, yuva kurma olaylarınız var. Evli olun, bekar olun, bir yuva kurma, yuva ile ilgili gerçekten gündeminiz, ben Başaklar'da derseniz ne gündeminizde ise ev, yani ev çıktı, birinci konu ev çıktı. Yani nasıl diyeyim, Bir yere yerleşmek mi istiyorsunuz o ortamdan ya da hani şöyle de bir şey diyorum, hani kuş böyle ısrarla aynı yerde duruyor. Yani o çok da fazla bir yere kimisi gitmek istemiyor, kimi de yani yakın çevrelerde yine ısrar ediyor. Hayırlısıyla olsun, ne olursa olsun hayırlısıyla her şeyin en güzeli olsun. İki kişi bir araya, iki kişi bir yere gideceksiniz. Eşinizle olabilir, sevdiğinizde çok değer verdiğiniz bir kişiyle güzel bir yolculuğa gideceksiniz. Önünüz açık, ferah bir şekilde. Gelenleriniz var. Evet, gelenleriniz olacak size. Onları güzel bir şekilde karşılayacaksınız. Misafirleriniz geliyor. Gözüküyor burada. Kimileri yatılı gelecek. Evet, kimileri yatılı gelecek, kalıcı gelecek. Kimileri de ama çoğunluk yatılı gibi gözüküyor güzel kardeşlerim. Hayırlısı olsun diyelim. Zaten Ramazan'dan sonra da <laughs> bayram geliyor. Çoğu kişi de tatile gidiyor. Gelenlere de hoş edin, buyur edin. Gerçekten siz kazançlı çıkarsınız her şekilde. Gelen biliyorsunuz misafirin kendi bereketiyle geldiğini söyleyelim güzel kardeşlerim. Ve de şöyle bir şey, bir adam var. Bu adam bu sizin eşiniz eğer erkek başaksanız siz olabilirsiniz. Bayan başaksanız eşiniz olur, sevdiğiniz olur. Bir hayat nasıl diyeyim, hayata böyle nasıl diyeyim, tamamen siz o kadar değil. Siz böyle daha çok olduğunuz yerde sabit kalmak istiyorsunuz da onun kendi kafasına göre farklı projeleri var. Acaba kaldırabilir miyim, yapabilir miyiz? Gibi gibi yani o düşünüyor. İleriye doğru hamle yapmak istiyor ama bazı engelleri var. Onu bağlayan iş, belki işinin orada hani daha karlı olduğu içindir. Ya da hani böyle evlisinizdir, evlatlarının okulu mokulu gibi gibi farklı şeyler vardır, bağlayan şeyler vardır. Bunu düşünüyor kafasından. Yani yoksa farklı bir yere hem iş kolunu değiştirmek ya da iş kolunu değiştirmese de farklı bir ortama geçmek istiyor. Erkek başaklar öyle istiyor. Bayan başaklar da ısrar ediyor. Aynı yerimizde kalalım. Burayı bırakmayalım. Hani ya da yakın bir yerlere doğru gidelim. Çok çok uzak olmasın. Onun için erkek başak da şöyle bir düşünüyor. Hani artısını eksisini düşürüyor. Her şekilde de hayırlısı olsun. Bakın zaten bir şekilde size yollar açılacak. Eğer bir şeyi de yapmak istiyorsanız da o şeyler gelecek size güzel kardeşlerim, güzellikler. Evet, bayağı hani nasıl diyeyim? Evet, şurada da sanki bir bayrak altı gibi bir şeyler olacak. Belki yapmanız gereken ufak tefek şeyler olacak. Onları da halledeceksiniz. Bir bayrak altı ile ilgili bir olaylarınız olacak güzel kardeşlerim. Evet, şöyle de tabağımıza geçelim.
Aynı şekilde şöyle sallayalım ki bakalım size neler gözüksün. Ben gönül gözüyle baktığım için benim için çok şey değil, sizlerin de görmesi için. Ne sıkıntı yapıyorsunuz Başaklar? Evet, kendinize bakın. Fincanın içindekiyle tabaktakinde de aynı şekilde çıktı. Böyle ferah yine akma olmadı. Sıkılıyorsunuz bir konu hakkında, belki birkaç konu hakkında sıkılıyorsunuz. Hiç de böyle sıkılmanıza da gerek yok diyorum. Zaten her şekilde zaten bir şeyler olacak. Şanslı dönemlerinizdesiniz. Kısmetlerinizin gayet güzel olduğunu da görüyorum. Belki iş olaylarında biraz durağanlık olabilir şu aralar. Evet, biraz durağanlık olabilir ama geneline bakarsak kısmetlerinizin gayet güzel olduğunu da görüyorum yani. Onlar gelip geçici şeyler. Genel olarak tüm hani ülkemizin ve diğer ülkelerin de yaşadığı sorunlar. Evet güzel kardeşlerim, güzel, evet dediğim gibi bazı şeyleri kafanızda çok çok böyle düşünüyorsunuz. Burada da aynı şekilde çıktı. Birisi de var. Onun sözleri sizi gerçekten size çok batacak. Şu aralar böyle nasıl diyeyim birileriyle tartışmaya mı gireceksiniz? Ev içi olabilir. Sanki hane içinde aile, kan bağı olan kişi gözüktü bu bana. Hani dışarıdan bir kişi değil de kan bağı olan birilerinin sözleri, böyle konuşmaları sizin öyle kafanızda o kadar çok nasıl diyeyim sizi gerecek ki siz kolay kolay da hani çok da şey etmek istemeyeceksiniz ama gerçekten de kafanızı şu aralar o sözler sizi çok etkileyecek ki hani bence takmayın, bence şey yapmayın. Kendini bilen güzel sözler söyler, bilmeyen de kırıcı, eleştirici sözler söyler. Hiç de takmayın. Belki o şöyle de olabilir, hani eşiniz de olabilir, sevdiğiniz de olabilir. Dediğim gibi kan bağı olan hani belki ikinci, üçüncü derecede akrabalardan da olabilir. Ama bugüne de hani hane içine girip çıkan birisi olarak gözüküyor. Her şekilde de dediğim gibi strese girmeyin, relax olun, rahat olun. Bir de bir şey gelecek size, nasıl diyeyim? Bir ödül. Evet, bir ödül gelecek. Yani şöyle nasıl diyeyim? Bir hani böyle bir başarınızın sonunda, çabalarınızın sonunda bir ödül gelecek. Bu ödül de size gerçekten çok sevindirecek, yani sizi motive edecek bu ödül. Hiç beklemediğiniz sürpriz bir ödül, sürpriz bir hediye, yani hiç beklemediğiniz anda, beklemediğiniz bir yerden bir şekilde size gelecek, verilecek. Onun da işte biraz vakit saatleri değişiyor kişiden kişiye diyorum.
Ve de şöyle de bir şey diyorum. Dediğim gibi yatırımlarınız da var. Aile içi kendi aranızda güzel yatırımlarınız var. Şurada da bir konu, hani nasıl diyeyim, evle ilgili, hani evin çatının altında böyle bir görüşmeler oluyor, el sıkışmalar oluyor. Hani dediğim gibi zaten fincanın içinde de hani ne hani en çok evle ilgili kafanızda bir anahtarla meselesiyle ilgili bir şeyleri düşündüğünüzü görüyorum. Bazı konularda onun için streste gördüğünüzü görüyorum ama anlaşma sağlanacak. Evet, evle ilgili hangi konuysa bir anlaşma olacak, bir protokol gözüküyor, bir anlaşma gözüküyor. Sonunda da yani öyle birazcık hani üzerinizdeki şeyler gidecek o anlaşmadan sonra. Bakın görüyorsunuz, salyangoz şekline sonradan dönüyorsunuz. O anlaşmadan sonra yükünüzü topluyorsunuz. Artık ya en yakın yere ya da yakın yakın bir yere artık bir şekilde kendinizi çeviriyorsunuz güzel kardeşlerim. Her şeyin hayırlısı olsun. Dediğim gibi bakın bir de şöyle bir şey olacak. Bu ev olaylarını hani ilk başta şu anda çok streslisiniz ya. Sonraki zamanlarda şöyle bir şey, gerçekten bir keyif verici bir haber alacaksınız. Hani dediğim gibi hani şurada dediğim gibi hani böyle ummadığınız bir haber, şey hediye, bir hani yatırımın sonucu böyle bir sürpriz bir şey gelir kapısı dediğim gibi. Ve sonrasında da o şey geldikten sonra da böyle güzel bir kutlama, güzel bir eğlence, yani bekleme hani ümidinizi yitirdiniz diyelim. Mesela artık olmaz bu. Hani kendinizi çabalıyorsunuz, ediyorsunuz, doluya koyup boşa koyuyorsunuz ama hiç ummadığınız bir zamanda öyle bir kapı açılacak ki bu da sizi gerçekten aile olarak da çok mutlu edecek, ailecek olarak da sevineceksiniz. Ya bir geçen de bir kardeşimiz de demiş ki şu kamerayı sallamayın da, yani kendim çekiyorum, kendim yorum yapıyorum. Hani onun için elimde değil. İster istemsizce de sallanabilir. Ben farkında değilim. Şimdi dikkat ettim. Evet, biraz sallanıyor olabilir artık. Bunları da artık <laughs> yani idare edin diyorum güzel kardeşlerim. Evet, güzel bir şeyler, sevineceksiniz. Bu da ne kadar zamanda? 1 ay, 2 ay, 3 ay, hani böyle kişiden kişiye de değişiyor. 5-6 ay hani böyle bir sene hani böyle şeye göre değişiyor ama bu şeylerden sonra hani bu sıkıntılar gittikten sonra hani bunları aşacaksınız, edeceksiniz. Hani ben oraya alışabilir miyim, ben yapabilir miyim dedikten sonraki bir öyle bir güzel döneme gireceksiniz ki siz bile şaşıracaksınız güzel başaklar. Evet, her şeyi gerçekten bakın sonrasında her şey çok güzel süt liman olacak. Her şey ferahlık bir şekilde olacak. Gerçekten artık güzel günler gelecek yani. Zaten güzel günlerdesiniz de siz kendi kendinize stres yapıyorsunuz güzellikler.
Evet, evime kanalıma geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.